Ee, Bizim üretimimiz komple Almanya'da gerçekleşiyor, Berlin şehrinde. Yaklaşık orada bir dört bin metrekare arazimiz var, yerimiz var, fabrikamız var. Bunun bin beş yüz metrekaresi tamamen otomatik üretim üzerine kurulmuş sistem. Ee, ballarımız Türkiye'nin e, belirli bölgelerinden geliyor. Berlin'de hazırlanıyor, paketleniyor ve marketlere sunuluyor. Burada en önemli piyasalarımızdan biri de Berlin'den çıkarak en fazla giden ülkelerden biri Suudi Arabistan'dır. Amerika, Kanada dahil, bütün bu büyük, Japonya dahil bütün bu büyük ülkelere balımızı ihracat ediyoruz. En fazla ilgi gören ürünlerimizden biri tabii ki Türk halkının arasında petek balımız. Diş, diş ihracatta da siyah orman balı, çiçek balı ve akasya balımız. Tabii ki çok özel ballarımız da var. Bunların bir, bunlardan bir tanesi ıhlamurdur. Kestane balımız var. Arı sütlü bal ve çörek otumuz var. Ee, tabii ki polen e, de teklif ediyoruz. Bunlar Güney Kore'ye mesela gidiyor. Orada da insanların çok bilinçli şekilde poleni tükettiğini görüyoruz. Ee, bunları kahvaltıda e, sütle karıştırıp tükettiğini görüyoruz ve sağlığa çok e, faydalı olduğunu gördük. bin dokuz yüz ellide kurulan Buram Bal e, yaklaşık iki bin beş senesinde Berlin'de tesisini kurmuştur. Ondan beri de her sene bir adım ileri gitmeye çalışır. Bununla ilgili de tabii ki reklam çalışmalarımız, marketing çalışmalarımız, sosyal medya olsun, internet üzerine olsun, televizyon olsun ve aynı zamanda havalimanları olsun, tren istasyonları olsun devam etmektedir. Burada da destekçilerimize, yardımcı olan arkadaşlarımıza, Tutus Medya'ya teşekkür ederiz.